Ee, beyefendi bu arada polis memuru sanırım. Doğru mu?
Evet, evet doğru.
Çok güvenli ellerdesiniz yani bunu söylemiş.
<chuckles> Çok güvenli, evet.
Zor olmuyor mu peki? Doğu çark hizmeti vesaire e, ayrı kalacaksınız bir süre. Böyle bir göreviniz var mı?
Eee, şimdi o çok fazla kameralara çıkmasını sevmiyor. Eee, işin gereği ne de, eee, problem çıkar mı çıkmaz mı bunu da bilmiyoruz. O yüzden bir uzakta yaşıyoruz biraz kameralardan. Eee, daha doğu görevine gitmedi. Ne gösterir bu süreç bilmiyoruz tabii.
Siz de arkasından gider misiniz?
Ben nasıl bırakayım? <chuckles> Yok, tabii ki de ama yanına gider gelirim ama, eee, tabii ki de evimi bozmam.
Peki polis memurlarımızın biraz hani kıskanç oluyorlar kendileri. Sizin mesleğinize karşı herhangi bir kıskançlığı var mı?
Mesleğimle alakalı hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar ama kıskanç olduğu doğru. Nettir yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.